Merhaba arkadaşlar, 2023 seçimlerine nasıl oy kullanacağımızı basit bir şekilde anlatıyorum. Daha doğrusu hangi oyların geçersiz sayılacağını, hangilerinin sayılmayacağını, ittifaka sayılacağını anlatmaya çalışacağım size hızlı bir şekilde. Bu örnekleri zaten YSK'nın sitesinden aldım. Linkini de atarım. Orada siz de kendiniz bu örnekleri bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Şimdi eğer karşımızda böyle bir oy pusulası olacak uzunca biliyorsunuz. İttifaklar aynı burada görüldüğü gibi arkadaşlar. Mouse'umu göremiyorum. Aynı burada görüldüğü gibi böyle kare içine alınacak. İşte A ittifakı, B ittifakı yazmayacak da mesela burada işte Millet İttifakı vesaire yazacak. Ya da işte burada Cumhur İttifakı falan filan ya da başka Ata İttifakı vesaire de ittifaklar yazacak arkadaşlar. Onun dışında peki bu ittifaklarda partiler yazacak. Oy pusulalarına gördüğümüze göre mesela örnek veriyorum, burası Millet İttifakı olsun. Burada Millet İttifakı'ndan chp yazacak. Tamamen örnek için yazıyorum. Tamam mı? İşte burada da İYİ Parti yazacak. Ve diğer o küçük partiler yazmayacak. Çünkü onlar seçime girmiyorlar. Kendi aralarında daha sonra bölünecekler. Peki siz ittifaka oy vermek istiyorsanız nasıl vereceksiniz oyunuzu? Şöyle vereceksiniz arkadaşlar. Yapabileceğiniz birkaç tane şey var. Şimdi oy pusulalarını inceleyeceğiz zaten. Başka şöyle, evet, rengimizi değiştirelim. Şimdi ya direkt böyle burada gördüğünüz gibi ittifakın üzerine evet basabilirsiniz. Bu oy ittifaka gidiyor demektir. Ya buraya evet basıp buraya da evet basabilirsiniz veya tercih işte mührünüze göre yine ittifaka gidiyor oy. Ya hiç buraya evet yazmazsınız, bunu böyle çizersiniz. Yine buraya ve buraya basabilirsiniz. Yine A ittifakına gider. Ya böyle ortaya basarsınız, yine A ittifakına gider. Yani kısacası A ittifakıyla diğer partilere böyle ortak yapmadığınız sürece her şekilde A ittifakına gidiyor. Aynı şey tabii B ittifakı için de geçerli. İsterseniz buralara komple böyle B ittifakı yaparsınız. B ittifakına gitmiş olur. Zoom yaptım. Ya da işte sadece mesela F ve G partisine bastınız diyelim. Sadece bu ikisine bastınız. Yine B ittifakının ortak oyu olmuş olur. B ittifakın buraya bastınız. Yine B ittifakının ortak oyu olmuş olur. Ha, siz ne zaman ki şöyle dışarı taşırsınız bunu, o zaman oy geçersiz olur. Evet, mesela burada bakın H partisine basmış. Adayımız H partisine basarken biraz B ittifakına taşmış. Ama H partisine bastığı net bir şekilde belli oluyor ve tek bir tane var. H ittifakının içinde değil mi? H ittifakının içinde B'ye de taşmış. Önemli değil. H ittifakına basıldığı belli olduğu için bu oy H partisine sayılır. Burada zaten <laughs> net bir şekilde G partisine görüyoruz. Burada dediğim gibi hepsine birden basmış. B ittifakına basıldığını net bir şekilde görüyoruz. Bu oy geçersiz değil arkadaşlar. Buna geçersiz diyenler var. İşte Bazen böyle tuhaf yorumlar görüyorum. İşte teyzem falanca partiliydi. Hem şuna hem şuna bas dedim de işte oyu geçersiz olsun. Ama bakıyoruz o mesela atıyorum demiş ki adam, hadi bizim taraftan örnek vereyim. Hem CHP'ye bas demiş hem işte şeye bas, İYİ Parti'ye bas, oyun geçersiz olsun. Hayır, geçersiz olmaz, ittifaka sayılır. Onlar aynı ittifakta. Ama hem CHP hem AKP'ye basarsan tabii ki geçersiz olacak. Çünkü farklı ittifaktalar. Hem CHP hem tek başına giren bir partiye basarsan, mesela Memleket Partisi'ne basarsan yine geçersiz olacak. Bakalım, devam edelim. Bu örnekte gördüğünüz gibi yine C'ye basmış. Hafif taşmış. Mouse'umu kaybediyorum. Bakın buraya basamamış. Hafif taşmış buraya. C ama diğer D partisine vesaire geçmediği için oy yine geçerli C partisine. Buraya bakıyoruz. Kesinlikle o yine B partisine geçerli. Evet, taşmış mı? Taşmış. Ama başka bir partinin sınırına giriyor mu? Girmiyor. Buraya baktığımız zaman iki tane birden basmış. Ama A partisine, ikisi de A partisine, B partisine taşmamış, başka ittifaka taşmamış, ittifakla alakası bir partiye taşmamış. A partisine sayılacak tabii ki bu oy. Bu örneğimize baktığımız zaman evet, yine açık ve net bir şekilde A partisine olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Yine 3 tane de 5 tane de 100 tane de bassanız siz buraya tercih pusulasını sonuçta A partisine basmış oluyorsunuz. Çünkü ne yapmış? Taşmamış. Ne zaman ki bu tercih mesela böyle bir taşsaydı o zaman B'ye de, yani ittifakın oyu sayılacaktı. Mesela bakın burada. Adam belki A partisine basmak istedi ama taşırdı. Ne oldu? B partisinin alanına girdi. Bakın şu çizdiğim şey görüyor musunuz? B partisinin alanı. Bu çizdiğimde A partisinin alanı. B partisinin alanına girdiği için bu oy ve ikisi de A ve B partisi A ittifakında olduğu için ortak sayılıyor. A ittifakı sayılıyor. Buraya bakalım. F partisine basmış. Bir de B ittifakına basmış. Çoğu kişi bunu ittifakın oyu ya falan diye düşünüyor. Niye? Adam çünkü ittifaka basmış. Ama bakın arkadaşlar, bu ittifakın oyu değil. Neden değil? Aynı ilk örneğimizde hani şuraya basmıştı da H partisine saymıştık. Aynı onun gibi. Şimdi bu ittifaka basmış net bir şekilde. Değil mi? Bir de F partisi demiş. O zaman bu oy işte arkadaşlar F partisi. Bir burası karışabilir. Bu oy F partisine. Neden F partisine arkadaşlar? Çünkü evet ben bu ittifakı destekliyorum ama bu ittifakın özünde F'yi destekliyorum diyor. Yani ittifaka basacaksanız en güvenli yol ittifaka bastığınızı belirtmek için hepsine birden basmak daha doğru olacaktır arkadaşlar. Ya da sadece bu ittifak zeminin üzerine basacaksınız. Ama bu sadece ittifak zeminin üzerine basarken de atıyorum şu G'ye doğru taşırırsanız bu sefer oyunuz G partisine girmiş olur. Eğer siz ittifaka basmak istiyorum diyorsanız o zaman komple bu yani şuranın her yerine şöyle birkaç tane hepsine mümkünse basmakta fayda var. Zaten oy kullanmış insan arkadaşlar bilir. Taşmıyor kolay kolay. Yani biraz hani en fazla atıyorum şuraya basacaksanız şuraya basamıyorsunuz da hafif şöyle yanına falan basıyorsunuz. Yani çok taşmıyor. Mümkünse hepsine, eğer ittifakı destekliyorsanız hepsine basın.
Evet, bu örneğimize baktığımız zaman aynı şeyin B değil de A ittifakı için aynı örnek verilmiş. Yani şu bir önceki örneğimizle aynı. Evet, bu oy da A partisine sayılacak. Niye? Evet, A ittifakına basmış. Fakat A ittifakının içinde sadece A partisine basmış. Bakın tekrar ediyorum arkadaşlar. Eğer ki bu A ittifakına sadece A ittifakına bassaydı ama şu evet yazısı olmasaydı, buna basmasaydı o zaman oy A ittifakına sayılırdı. Fakat hem A ittifakına hem A partisine bastığı için bu oy A partisine sayılıyor. Atıyorum buraya bastın, bir de buraya bastın. Nasıl ben bunu A ittifakına saydırırım? Bir de B partisine basarsan A ittifakına sayılır. Şimdi burada hem F hem G partisine basmış. İki partiye vermek diye bir şey yok arkadaşlar. Yani şöyle, A ittifakı iki partili ise iki partiye basarsanız A ittifakına gidiyor. B partisi 3 partili, 4 partili diyelim. B ittifakı, özür diliyorum. O zaman siz iki partiye bastığınız zaman yine ittifakın ortak oyu sayılıyor bu. Şu an bu B ittifakına gitti bu oy. Evet, burada ne olmuş? Taşmış ama başka partinin alana girmiş mi? Girmemiş. B partisine sayıyoruz. Evet, buradaki önemli şey de şu arkadaşlar. Diyor ki B ittifakına basıldığı zaman diyor bu oy B ittifakına sayılır. Çünkü niye? Tamam, G partisine taşmış olabilir ama B ittifakı. Abi diyeceksin, daha önceki versiyonda biz şöyle bir şey vardı burada. Bunu H partisine saydık. Şimdi niye B ittifakına saydık? Arkadaşlar orada H partisine basılan bir oy ittifak kısmına taşmıştı. Yani basılan mührün büyük çoğunluğu H partisi, H partisindeydi. Burada ise basılan mührün büyük çoğunluğu B ittifakında. O diğer örneğimize gelecek olursak o ikinci örneğimize hemen gelelim. Bakın orada gördünüz mü? Ne diyor? İttifak ünvanı bölümüne taşacak şekilde bir siyasi partiye ayrılan alana evet hayır basan. Yani bakın burada H partisine basmış ama ittifaka taşmış. Bu H partisine sayılıyor. Fakat bizim daha deminki örneğimize baktığımız zaman burada ittifak alanı içerisinde bir siyasi parti alanı, bir siyasi parti ayrılan alanı taşımaktan bahsediyor. Yani ittifaka basılmış büyük çoğunluğu ittifakın içinde tercih pusulasını G'ye taşmış. Bu ittifaka sayılıyor. Devam edelim. Şimdi bu geçersiz. Niye geçersiz arkadaşlar? C partisi ve D partisi aynı ittifaktalar mı? Değiller. Aynı ittifakta olmadıkları için bu oy geçersizdir. Çünkü iki partiye aynı ittifakta olmayan iki partiye veremezsiniz. Aynı ittifakta olsalardı o zaman ne olacaktı? Yani şunlar şöyle ortak bir alanda olsaydı da burası C ittifakı olsaydı o zaman oy C ittifakına sayılacaktı. Evet, buraya baktığımız zaman hem A ittifakına hem B ittifakına basmış, geçersiz. Bu örneğe baktığımız zaman A ittifakı içinde bir partiye basmış, bir de ittifakın dışında alakasız bir partiye basıyorsun. Yine geçersiz. Yani mesela Millet İttifakı'na basıyorsun, bir de Memleket Partisi'ne basıyorsun. O şekilde olmuyor. Burada şunu diyeyim, hani diyorlar ya bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir oy işte atıyorum Memleket Partisi'ne. Bu nasıl olacak abi? Bu o zaman yalan mı? Değil arkadaşlar. O ikisi bağımsız seçimler. O biri Cumhurbaşkanlığı seçimi işte gideceksiniz Kemal Kılıçdaroğlu mesela örnek veriyorum tamamen. Kemal Kılıçdaroğlu'na verip bu parti seçimlerinde yine gidip Memleket Partisi'ne verebilirsiniz. Birbirinden bağımsız seçimler. Biz aynı oy pusulası üzerinde konuşuyoruz şu anda. Burada ikisine de taşırmış, yine geçersiz. Zaten evet, bu kadar arkadaşlar. Evet, dediğim gibi sorularınız olursa, aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka yazın. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde zaten 4 tane aday olacak. Muharrem İnce çekildiğini ilan etti ama yine de şeyde gözükecek, listede gözükecek. Orada zaten iki tanesine basma gibi bir problemimiz olmadığı için taşırmadan basacaksınız. Taşmadığı sürece bir problem yok, sayılacak oy. Öyle bir de güzel basmaya dikkat etmeniz lazım. Net çıkması lazım. Geçen seçimlerden hatırlıyorum. Bir tane silik bir oy az kalsın sayılmıyordu. Son anda gördük. O yüzden tam basarsanız daha iyi olur. Dinlediğiniz için teşekkürler.